Arkadaşlar yarın yirmi sekizi ayın. Ee, yarın yine arkadaşlar açılarda biraz keskinlik olsa da yine e, yıkıcı bir şey olacağını düşünmüyorum. Evet, sıcaklar e, şöyle söyleyeyim, özellikle küresel olarak e, ısınmalar var. Hep dediğim gibi e, dünya işte dünyanın alanı, elektromanyetik alanı bozuluyor. Dengemiz bozuluyor arkadaşlar. E, ve dünyada da her yerde İtalya, Romanya, işte Almanya, Almanya'da mesela aşırı yağış var. E, yani her yerde böyle ani hava değişimleri yaşama olasılığımız var. Şu anda ülkemize gelen Balkanlardan soğuk hava e, arkadaşlar nasıl devam edecek? İç Anadolu dedik. Bugün Ankara'da yine yağışlar devam etti. Aşağı doğru kayacak. Doğu Akdeniz, işte Adana, e, Hatay, Osmaniye bu taraflara doğru ya da doğu kısmına doğru verev bir çizgi var arkadaşlar. Ve bunun dışında özellikle Adana ile alakalı çok sorular soruluyor. Arkadaşlar e, depremlerin olabilirliği işte jeoloji mühendisleri, işte deprem profesörleri tarafından araştırılıyor. Ve burada e, bir ilde mesela atıyorum İstanbul. Büyük İstanbul depremi şu anda neden bekleniliyor? Çünkü bir olasılık çalışması tamamen. E, bu ne arkadaşlar? Diyelim ki otuz yılda bir veriyor. Ve önümüzdeki işte otuz yılı ne zaman tamamlıyoruz? Ee, o zaman deprem verebilir diye açıklamalarda bulunuyorlar arkadaşlar. Şunu da hatırlamak, hatırlatmak isterim. Hiç kimse net değildir bu konuda. Sadece e, olabilirliği yüksek günleri e, burada hani farkındalık oluşturabiliriz. Benim yaptığım da aslında bir istatistik çalışmasıdır. E, onu söyleyebilirim. Gökyüzüyle alakalı bir istatistik çalışmasıdır benim yaptığım. Ama işte deprem profesörleri depremlerin oluşlarıyla alakalı ilgilenir. Ve yine astrolojide tarihsel döngüye de bakarız. Burada mesela e, kova dolunayı bekliyor bize. Süper dolunayı arkadaşlar. Burada ülkemizde de tüm dünyada da çok farklı alanlarda büyük değişimlerin, dönüşümlerin ve krizlerin de yaşanabileceğini e, ve bununla birlikte gelen güzelliklerin olabileceğini gösteriyor bize aslında arkadaşlar. Bu nedenle kalbinizi lütfen ferah tutun. Bazı yapılan açıklamalar çok tatmin edici değil biliyorum, bir e, kişisel olarak, bireysel olarak baktığımda. Adana ile alakalı e, şöyle bir açıklama yapılıyor. Ya artçılar devam eder ya, ya da e, büyük bir deprem gerçekleşebilir gibi açıklamaları olan kişiler mevcut. Zaten önümüzdeki iki seçeneği hali hazırda sizlere iletiyorlar. E, saygı duyuyorum kendilerine ama e, hani önümüzde zaten iki seçenek var. Şu anda da zaten Adana artçılarla bence e, daha büyük bir şey olma olasılığını e, düşürüyor gibi e, düşünüyorum arkadaşlar.
Ama e, Adana aşırı derecede yine sessiz kalıp bu artçılar kesilip yarın öbür gün e, riskli tarihlerde e, daha farklı bir şey de verebilir. Böyle bir ihtimalimiz de var. Beni takipte bulunun. E, bunları an be an her gün günlük olarak YouTube sayfamda paylaşıyorum. Yayını izlemeyenler için e, likelamayı ve abone olmayı unutmayın. E, şimdi yarınki e, öngörülerimi açıklıyorum arkadaşlar. Van bölgesi demiştim. Dünkü yayınımı izleyenler YouTube kanalımda yine Van'la alakalı iki nokta dokuzluk bir e, sismik hareketlilik meydana geldi. E, bazı kişiler e, yorum yapmak için yorum yapıyorlar maalesef. Diyorlar ki e, zaten iki, ikilik depremler oluyor. Hayır arkadaşlar, Van bölgesi devamlı deprem olan bir lokasyon değil. Bu nedenle e, buradaki hareketliliğin gününü bilmek gerçekten paha biçilemez bence. Yani güzel, evet, e, büyük bir farkındalık. Şimdi arkadaşlar yine İç Anadolu bölgesinde Mars'la alakalı, yani burada yağışlarla alakalı gelebilecek sorunları görüyoruz. Ankara, işte de Ankara'dan aşağıya doğru inen bir çizgimiz mevcut. İç Anadolu, e, Doğu Akdeniz, buralar ve Doğu bölgesine doğru devam edecek. Ekstra serinlikler gelecek. Bu hava elementiyle alakalı sorunlar. Sinek. Ee, kusura bakmayın. Bu hava elementiyle ilgili sorunlar e, hani geldi geçti değil, yine ani bir şekilde ilerleyen günlerde önümüze çıkabilir arkadaşlar. Bunun dışında e, burada Satürn'le alakalı, yine hava ile alakalı, yine Eskişehir'in üst tarafı, buralarla ilgili e, sorunlar olabilir. İşte Düzce oluyor sanırım, işte Bolu, e, Batı Karadeniz, e, buralarda hava elementi ile ilgili sorunlar olabilir. E, şu anda işte Merkür çizgisi Tekirdağ tarafına doğru yaklaşmış durumda. Mesela oralardan Tekirdağ, Edirne, e, buralarda Bulgaristan'ın Türkiye sınırı üzerinde şu anda hava elementi ile ilgili sorunlar ülkemize doğru geliyor arkadaşlar. E, ilerleyen günlerde bunları da deneyimleyebiliriz. Dikkatli olun. Özellikle işte maddi, manevi, e, tabii ki önce sağlık diyoruz. Maddi kayıplar da vermemek adına mesela araçlarınıza e, işte biraz önlem alabilirsiniz. İşte kapalı otopark vesaire gibi bu dönemlerde biraz kişisel önlemler almanızı tavsiye ederim. Çünkü ani gelişen bir şeyde önüne geçilmiyor. Sizleri seviyorum. Yine Van'la alakalı doğu kısmı, Diyarbakır, Van, işte yukarıya doğru Gürcistan, işte Artvin, Rize, buralar yine havayla ilgili veriyor arkadaşlar. Onu da söyleyebilirim. Sizleri seviyorum. Rabbim ayağınıza taş değdirmesin. Hoşça kalın.